Bir Ekim sabahından günaydın. Sabah yürüyüşümüzü yaptık. Denizi çok güzel gördüm, dayanamadım, girdim. Su gayet güzel. O kadar güzel ki çıkmak istemiyorum, çıktım. <laughs> Tekrar gireceğim. İnan çok keyifli. Hayatım sen girmek istemiyor musun?
Sence?
<laughs> Hamam suyu gibi.
Aha, evet. Sana göre bütün sular hamam suyu gibi zaten.
Güzel, muhteşem.
Deniz görmeden yaşayamayanlar da dün, bugün ve yarın. Bu adam denizsiz asla yaşayamıyor. Suyu görmeden, yüzmeden. İnanılmaz bir şekilde denize bağımlı.
Hayatım çok
İkimiz de farklı alanlarda denize bağımlıyız. Ben manzara olarak bayılırım, 24 saat seyredebilirim. Ama o denizle mutlaka temas halinde olmalı. Sonuçta ikimiz de deniz tutkunuyuz. Ben manzarası, sen aktivitesi.
Ben hepsine tutkunum. Kendine, yüzmesine, balık tutmasına, tekneyle seyahat etmesine, gezmesine, her şeye.
Yani ben biraz sudan korkuyorum galiba. Bir de soğuğu çok sevmediğim için.
Ama çok çok güzel. O kadar güzel ki tam böyle girilecek ki biliyor musun?
Tabii, evet biliyorum canım.
Bak yemin ediyorum sana.
Sana göre hep öyle.
O kadar güzel ki pırıl pırıl baksana.
Köyün oradaki denize beni kandırıp suya soktuğunu hatırlıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, hamam suyu gibi hayatım, emin ederim hamam suyu gibi dedi. Suya bir girdim, su buz. Nasıl çıkacağımı şaşırdım sudan.
Yani ona göre bütün sular hamam suyu gibi. Sıcak, soğuk fark etmiyor.
Hayatım deniz olsun da çamurlamasın <laughs>
<laughs>
Çok seviyorum ama baksana ne kadar temiz değil mi? Pırıl pırıl.
Kesinlikle gerçekten çok temiz, çok güzel görünüyor. Yani suyun dibi görünüyor. Çok harika görüntüsü var. Ve Temmuz'da, Ağustos'ta geldiğimizden inanılmaz sakin, rüzgar yok. Dalga zaten çok olmuyor ama rüzgar olduğu için çok rahatsız edici bir hava oluyor. Hiç duramıyorsun. Şu an Ekim, bugün Ekim'in 8'i. 8'i olması lazım.
Evet, bugün Ekim 8 Ekim.
8 Ekim Pazar ve güneş gerçekten ısıtıyor. Ve hemen hemen sıfır rüzgar.
Kesinlikle.
İnanılmaz güzel.
Çok güzel hayatım. Su da çok temiz. Ben bir daha bir gideyim geleyim.
Dayanamaz. Çocuk gibi. <laughs> Denizde ve suda inanılmaz mutlu oluyor.
Bak tekne balığı gördü, balık çeviriyor. Palamutu gördüler.
Bu arada balıkçılar da avda. Tabii bir tarafı yüzerken bizim Ali Acele'nin bir tarafı da teknelerde, gözü teknelerde. Çünkü biliyorsunuz balık avına da inanılmaz hasta. Şu an evet palamutu çeviriyorlar şu an herhalde.
Bak bak. Bak. Palamutu çeviriyorlar şu anda. Çevirdi.
Aynen, iki tane tekne var. Biraz uzak noktada görünüyor mu bilmiyorum ama
Bak bak çevirdiler.
palamutu çeviriyorlar.
Çeviriyor şu anda. Çeviriyor. Daireyi bitirdi tekne. Büyük ihtimalle palamut. Lüfer de olabilir ama büyük ihtimalle palamuttur. Çünkü bulunduğumuz nokta palamutun açık denizden koya gelip burada tekrar su üstü yaptığı yer, konak yaptığı yer, dinlendiği, sakinleştiği yer. Çevirdiler balığı.
Şu an için gidiyor değil mi? <laughs>
Sen ne diyorsun? Orada balık vardı şimdi abi. O balıkları göreceğim böyle ağın içinde. Uf, ne kadar muhteşem.
Ağları baş başa getirdim. İnşallah onlar da ekmeğiyle uğraşıyorlar. İnşallah bereketli olur. İnşallah çok balık vardır. Çünkü kısa bir zaman, bütün yıl, bütün yıl bunu bekliyorlar.
Belli bir dönemde evet.
Onlar da işte ekmeğinin peşindeler diyelim. İnşallah nasipli olur, bol olur, bereketli olur. İskeleye çıkarsa gider biz de alalım bari. Akşam balık yedik ama <laughs> yine de bu akşam palamut yiyelim.
<chuckles> Evet.
Aslında ben bir daha denize gireyim.
Ay. <chuckles> Çok mutlu.
Önceden Ekim ayında denize girilmiyordu ama artık mevsimlerin değişmesiyle, iklimlerin değişmesiyle birlikte Ekim ayında da Marmara'da denize girebiliyoruz artık. Sevinelim mi üzülelim mi anlamadım ama her şeye rağmen denize girmek, denizde olmak çok güzel. Bugünlük bu kadar yeter. Artık kahvaltı zamanı. Hayatım şimdi artık masayı donatırsın herhalde.
<chuckles> Ben mi?
Ha.
Tek başıma mı? <chuckles>
Ha.